Ve burada SKİBİDİ TOİLET dördüncü sezon dördüncü bölüm başlar. Suya kafasından geçeceğim. Aa! Dur. O olamaz. Siz. Siz. Doğru bildin. Ben sizin. Hayır geliyor. Puha, sen miydin lan? Hop. Ee, şimdi nasıl gözüküyorum? O, olamaz. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın dın dın. E, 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 e. Dı dı dırırı dı dı. Artık geri döndüm. Artık savaş şimdi patlak verecek. Kapana sıkıştın tecrübeli asker. Artık orada hainler. Biz de isyancılar olarak sizin etrafını sardık. Biz Türk'ün bir tane sözü vardır. Biz son nefesimizi vermeden yenilip yenilmeyeceğimizden o kadar emin olmayız. Anladınız mı? Anladınız mı? Neyi? Ona hadi bakayım. Biz emin olmayız lan o kadar da. Ama biz sizi yeneceğimizden eminiz. Ah. Ah. Esselatu, esselatu, esselatu. Ne yapıyorsunuz askerler? İyi misiniz? İyiyiz komutanım. Öldürdük onları. Aferin size. Hadi gidelim o zaman. Bunu da öldürmüşsünüz, aferin size. Hadi gidelim. Durun bakalım orada. O kadar emin olmayın. Ee, bakayım. Bilmiyorum. Sen kimsin? Eceliniz. Uuu. Uuu. Aa, lan bir şey var. Ay. Lan. Kapat şunu. Kim kimi koparıyor göreceğiz bakalım. Daha baştan uçtum. Artık intikam zamanı. Patron şimdi tuvalet. Gel buraya, ecelin olacağım senin. Çocuklar, size bir konuşma yapacağım. Sevgili hoparlör adam efendim. Ben şimdi asker gibi tuvalet diye bir şey çıkmış. Onu öldürmeye gideceğim. Siz beni bekleyin, tamam mı? Hoparlör adamları falan da çağırın. Tamam. Hadi gidelim. Gel bakalım buraya lan asker gibi tuvalet. He, brrr, şimdi yaptım. Lan füzemin tadına bak bakalım bir. Şimdi benim hücumetinde bak lan. Hazır olun. Hazır ol. Şimdi onu ele getireceğiz. Dün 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 dün. Gel bakalım. Hop. Hop.
Hadi bakalım. Geber. Dun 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 dun. Kazandık. O kadar emin olmayın. Ne? Aa! Lan satın bir şey var ya. Komutanım. Komutanım iyi misiniz? Bilmiyorum. İşinizi bitireceğiz sizin. Hayır. Ele geçirildi. Ha bu arada biz ne yapacağız? Hayır. Evet. Artık gidiyorum. Ha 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 ha. Hayır. Ben ne yapacağım? Hapishane adamdan tam kullanamayacağımız gündü bu. Hayır. Galiba ölüyorum. Aa, aa. Ve en iyi T V Man sarayına giriş yapıyordu. Ve Türk ordusu ve diğer arkadaşları da oradaydı. Çetin neden nesin baban? Çetin neden nesin baban? Hep kahraman Türk milleti. Neyse. Evet. Komutanım ne haber? İyidir. Geri döndük işte. Ee, evet komutanım da size kötü haberlerimiz var. Ne oldu? Bir şey mi oldu yoksa? Komutanım çok kötü şeyler oldu. Ne oldu oğlum? Söylesene ya. Kaslı adam, Marshall, ee, başka kim vardı? Bir de özel insan. He, onlar ele mi geçirildi? Evet. Ah be. Neyse alırız ellerinden. Kaslı adam nerede? Kaslı adam da öyle. Hmm. Onun sürprizim vardı. Neydi? Bak. Bak Hulk diye iyileşti. Aa Hulk ne haber? İyidir. Kaslı adam öğrencim nerede? Maalesef ele geçirildi. Ama merak etme, onların elinden alacağız onları. Hmm, tamam. Tamam da hoparlör adam nerede? Bilmiyorum komutanım ya. O da en son asker Skibidi tuvaleti öldürmeye gitmişti. En son nerede bilmiyorum. Komutanım komutanım. Komutanım çok kötü şeyler oldu. Ne oldu oğlum söylesene. Ne oldu oğlum? Ben Hulk bak söyle çabuk. Tamam Hulk efendim. Hoparlör adam o da asker Skibidi tuvaleti savaşırken maalesef çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Skibidi tuvaleti öldüremedi mi? Hayır çok da kötü bir şey. Skibidi tuvaleti öldürdü ama ondan sonrasında Ele geçirildi. Tuzak kurmuş hain herifler. Hayır. Hoparlör adam. En güçlü kişiliğimizden birisi gitti. Yani şu anda nerede? İşte buradayım. Ha. Komutanım. Ha, kendimi burada edeceğim. Aa. Aa, lan sen de kimsin? Efendim o Saitama. Bizim yardımcılarımızdan birisi. Ha. Oo, bayağı iyiymiş lan bu, güçlüymüş. Tış, aa, ama o kadar değil. Lan orada büyük savaş çıktı. Ben de gidiyorum. Of, aa, ben geldim oğlum. Ben geldim. Lan! Patron SKİBİDİ tuvalet. Doğru bildin. Senden alacağım çok büyük intikam var. Sana bu dünyayı mezar etmeden bana ölüm yok oğlum. Tış, dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hayır Saitama, ne oldu sana? Aa, düşüyorum. Ha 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 ha, yapış yere. Aa. Lan. Lan sana yedim. Kovaşa da çık Hulk. Hayır. Hulk. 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 Ee, ne oldu? Ne oldu? Ha, bir şeyler oluyor. Ben bana bana bir şeyler oluyor. Hayır. Ele geçirildim deme sakın. Sakın bana ele geçirildim deme. Hayır. Ele geçirildi bu hain. Beni asamazsın, izin vermeyeceğim. Asamazsın beni. Öl. Hayır ya. Hulk da gitti. Lan Hulk gitti. Ne yapacağız? Ve şimdi ne yapacağız? Bunu yapacaksınız. Hayır. Oo, savaş devam ediyor lan. Çok büyük savaş çıktı. Oo, televizyon adam gücü zamanı. Hayır. Yardıma geliyorum lan. Oo, dün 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 dün. Sen de öldürüyorsun oğlum. Bana bir şey fark etmez. Bu arada fark etmez. O geleyim mi? Aa, aa, lan beni sıkıştırdı. Aa, lan kaçıyor. Hain herif kaçtı. Onu bir elim alacaktım da gebertecektim. Elin nerede? Şimdi seni geberttik. Hayır, Türk ordusu iyi misiniz? Hayır. Ve burada dördüncü sezon dördüncü bölüm biter. Bay bay.